Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Crysis 2 Remastered oyunumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. İyi eğlenceler, keyifli seyirler. Son istasyondaymışız.
Albay Barkley'i bul.
Peki, ne oluyor?
Olduğun yerde kal. Silahını indir. Kendini tanıt. Silahları indirin. İndirin. O bir asker. Doktor Gold onun Alcatraz oldu.
Goldman. Şerefsiz herif. Ne bilir ki o?
Çekilin. Geçmesine izin verin. Bunun içinde cidden bir adam mı var? Siktir. Hiç iyi görünmüyorsun. Sana ne oldu böyle?
Dayak yedim.
Albay Barkley seni bekliyor. Bu tarafta.
Ne oldu da ne oldu? İlla öğrenecek. Maske, maske kullanın, maske.
Hay sikeyim. Yapabileceğimiz hiç mi bir şey yok ya? Bir şeyler olmalı. Siktir.
Oradaki benim karım adi herif. İçeri girmeme izin ver. Yanına girmeme izin ver.
Olaylar olaylar.
Umurumda değil. Korkuyorum.
Lütfen kıpırdamayın efendim.
İçeri yanına girmeme izin ver.
Bana bir silah verin.
Ne yapacaksın?
Kendimi nasıl koruyacağımı biliyorum.
Beni vuracak mısın?
İşler boka sarıyor. Eli silah tutan herkese ihtiyacım olacağını biliyorsun.
Bunu yapamam. Siz yeniden sınıflandırıldınız ve derhal silahsızlandırılmanız emredildi.
Dönün lütfen.
Siktir lan. Ben de sizlerden biriyim. 9 yıl boyunca ordudaydım. Aynen sizin gibi.
Lütfen kıpırdamayın efendim.
Ben bir askerim ve her neydiysen artık özel çalışıyorsun. Ayrıcalıkların iptal edildi.
Tamam, geçebilirsiniz.
Geçebilir miyim? Teşekkürler. Ne ağladı bunlar da ya. Evet, açalım abi kapıyı. Ben albay neydi lan ismi? Onun için gelmiştim. Dur. Burada yazıyor. Barkley, Barkley. Konuşmuyor. Buraya mı? Ha, pardon.
Doktor Gold, yardım ettiğiniz için sağ olun. Ama bu bir askeri operasyon. Siz burada bir sivilsiniz ve bu şehirde...
Sıkı yönetim. Evet. Senin ne kadar işine yaradığını görebiliyorum.
Başarmana sevindim oğlum.
Beni dinlemiyorsunuz albay. Bizim asıl amacımız...
Alcatraz. Başardın.
Bizimle olmana sevin. Adamlarım senden övgüyle bahsediyor. Ama çoğunun da götü atıyor.
Bu adam ön saflara sürebileceğin bir er değil.
O artık benim komutam altında.
Bizim asıl...
Burayı tahliye bitene kadar tutabilmek için kullanabileceğimiz tüm adam gücüne
Hayda.
Albay!
ihtiyacımız var.
Ben tek takılırım albay. Öyle kimsenin emrinde çalışmam.
Doktor Gold, zaman ayırdığınız için sağ olun. Şimdi diğer sivillerle birlikte trenlerle tahliye olacaksınız. Elimden gelenin en iyisi bu.
Albay, asıl noktayı kaçırıyorsun. Tüm bu Jack Hargreave'le Roosevelt Adası'na ani bir baskın
Pardon, ben de gireceğim zannettim.
Bilemiyorum.
düzenlememiz gerekiyor.
Belki Hargrave çoktan ölmüştür. Benim önceliğim kesinlikle tahliye.
Bırak beni.
Üzgünüm Doktor Gold. Bunun için zamanımız yok. Chino, trene kadar eşlik et.
Tamam. Hadi doktor, gitmeliyiz.
Alcatraz, benimlesin.
Melik. Yani seninle olalım bakalım hadi. Yalnız albayım yani asansör dökülüyor.
Arkadaşın Gold ortaya çıkıp karmaşada Tara Strickland'den kaçtığını söylüyor. Fasafiso. Tara Strickland ayrılmadan önce madalyalı bir SEAL komandosuydu. Onu serbest bırakmış olmalı. Ama niye böyle bir şey yaptı ki?
Aa, albayın gölgesi yansıması çıkmıyor.
Şu insanlara bak. Ben bu şehirde büyüdüm. Aşağıdakilerden biri ailemden olabilir. Bu da Lingshan'de olduğu gibi olursa...
Yani bardak koymayı unuttuk altına.
Yemin ediyorum hiçbir şey düzgün çalışmıyor.
Ben de Lingshan'deydim. Strickland'in öldüğünü gördüm. Tara duyduğunda çıldırdı. İçki, uyuşturucu ve ordudan ihraç. Babası mezarında dönüyor olmalı.
İçime girecekti ya.
Şimdi de Hargrave için mi çalışıyor? Martinez, ne oldu?
Ben görünmez olalım da sıkıntı olmaz.
Efendim.
Vakit kalmadı. Martinez, platformlara in ve Dickerson'a ilk treni yollamasını söyle. Saatimiz az önce.
Efendim.
Görev yerine dön. Ana salona git ve insanlara zaman kazandır.
Ne dediğini anlamadım ama gideyim yapayım.
Hadi kanka bu taraftan. Hadi.
Sef saldırısı ne yapacakmışım? Sef saldırısını tut. Geldim geldim. Allah. Düşüyordum. Bunu bir sökelim abi yerinden. Ne oldu? Tam sökerken adamlar mı geldi? Nerede başka? Aha oğlum yanıma gelmiş lan herif. Allah kahretmesin. Kaçacak yerimiz kalmamış ki. Bu sefer daha önce karşılamak istedim. Tamam. İşi bitti. Taretini niye bıraktık elimizden ya? Neyse şu şarjörü tak da.
Sinyal!
İlginç.
Alfa bölüğü, konumunuzu koruyun. Tahliyenin tamamlanması için bir 20 dakikaya daha ihtiyacımız var. O siktiğimin yaratıklarını öldürün.
Bu ne lan? Sinyalci mi? Allah.
Taktiksel seçenekler mevcut.
Allah. Sinyalci sıkıntı ya. Biraz enerji topla abi. Tek başına olsa yine iyi ama etrafta çok fazla destek var.
Tamam, oradakileri işaretledim. Şurada iki tane bir şey var. Taret var yine orada. Taret alalım abi. 25 mermi. Hiç yoktan iyidir. Bir tane daha taret var şurada. Onu da sökelim. Allah. Allah ölme sakın. Bu elektromanyetik dalgayı atmasa sıkıntı olmayacak da. Yerimizi belli ediyor. Şu tarafa doğru gideyim. Aha. Şöyle yapalım. Buna biraz tarayayım abi. Ya da dur ilk önce dur, roket atarları kullanayım. Lan lan.
Maksimum gizlilik. Maksimum zırh.
Nereden ateş ediyor bana ya?
Maksimum gizlilik.
Allah.
Maksimum gizlilik. Maksimum
Oğlum niye patlamıyor?
Maksimum gizlilik.
Tamam, şu MK60'ımızı tekrar alalım. Duman çıkartıyor, patlayacak. Buna da füze atalım o zaman.
Doldur. Aha, patladı. Tamam, güzel. Çok güzel abi.
Top atışı!
Burada bir uzaylı öldürmüştük. Onun nano katalizörünü bulmam lazım.
Yıkılıyor!
Buradan çıkmamız lazım.
Bulamadım ama galiba. Roket atar alalım abi. Nereden çıkacağım?
Hadi oğlum hadi! İkinci tahliye yetişmemiz lazım.
Times Meydanı'na giden araca bin.
Ha, araca bineceğiz. Tamam, binelim.
Görünür hedef yok.
Bindim abi, hazırım ben.
Bizi buradan çıkar! Hadi! Hadi! Sür! Sür!
Dikkat! Yoldan çekilin!
Hadi oğlum! Hadi! Yürü artık! Hadi!
Hey bekle! Bekle! Dur!
Hadi gidelim!
Bekleyin! Hemen döneceğim.
Çabuk, bina yıkılıyor!
Bekle biraz. O hemen burada.
Hadi!
Ah kıyamam.
Acele et!
Ah siktir.
Hiç şansları yok.
Hadi canım. Bunu yapabilirsin.
Hadi bunu gitmemiz lazım.
Hadi.
Hadi asker.
Hadi.
Bekle! Geliyorlar!
Tüm bina yıkılıyor. Ya şimdi gideriz ya da ölürüz.
Bekle! Ne yapıyorsun lan sen? Arabayı durdur! Orospu çocuğu!
Şehir merkezinde kalan tüm askerler, ben Barkley. İkinci tahliye bundan sonra havadan ağır zırhlı VTOL araçlarıyla Times Meydanı'ndan yapılacak. Bu harekat için Manhattan üzerindeki uçuş yasağı kaldırılmıştır. Hava kuvvetleri bize ateş etmeyecek. Ancak zamanımız çok kısıtlı beyler. Mümkün olduğu kadar çabuk Times Meydanı'na gidin. Araçlar beklemeyecek. Saha savunması tam 15 dakika. Tekrar ediyorum, tam 15 dakika olacak. Ondan sonra yalnızsınız. Tüm birimler buluşma noktası saldırı altında. Sefler 42. Cadde ve Broadway'den geliyor. Hava tahliyesi sürüyor ama biraz zaman alacak.
Alcatraz, yaratıklar yardırıp geliyorlar. Bu taraftan, hadi!
Hava tahliye sahasını koru. Askerlerle Times Meydanı'nda toplan.
Alcatraz, bu taraftan. Seni korurum.
Sesin sanki 100 metre öteden geliyor ya. Oyunun ses ayarlarını iyi yapamamışlar.
Görevimiz karşıda mı? Hava tahliye sahasını koru, askerleri Times meydanında toplan. Tamam. Dedim içeride belki bir silah bir şey vardır ama gerçi dürbünle gözükürdü. Kayıt noktasına ulaştık ha.
Alcatraz, kendini duvarın öbür tarafına geçirmemelisin.
Aha, Transformers geldi.
Burada ağır yaralı siviller var. Durumları vahim. Sefler bunun ortasına girerse tam bir katliam olacak.
Buradaki tareti sökelim abi yerinden.
Bana biraz zaman kazandır asker.
Tepegöz 1.
Allah.
Gidiyoruz. Buradan çıkıyor. Ben Tepegöz 3 ağır hasar aldık. Uzun süre tutunamayız.
Anlaşıldı Tepegöz. İnebilir. Sizi bekliyorum.
Öldün mü? Öl bir zahmet. Buradan nano katalizör almam lazım. Bu. Okay. 500 nano katalizör var abi, boru değil. Nerede bu herif? Burada da bir tane var. Of, indirdim onu. İleride bir tane var. Heh. O da bitti. O da gitti. Gitti ne oğlum? Oo. Ben arka taraftan gelirler diye düşündüm. Vallahi öldür öldür bitmiyorlar. Bunlara bir işaretlemem lazım. Göremiyorum çünkü.
Allah. Ne işaretleyelim abi?
Adamımız vuruldu.
Bunun katalizörünü de alalım. Hoppacı. Neydi o? Ne oluyor lan? Nasıl öldü o? Kendi kendine mi öldü? Yo. Uçarak geldi lan. O da gitti.
Maksimum gizlilik.
Bu ses nereden geliyor ya? Allah. Boss geliyor abi.
Sismik sarsılma.
Dikkatli olun beyler.
Salınım tespit edildi.
Neredeyse vardık.
Analiz ediliyor.
Et abi. Neyi analiz ettin? Ne?
Şef saldırısını tut. Nano görüş devrede.
Hı hı.
Maksimum zırh.
Öldü, niye hala sıcak gözüküyor? Hata var abi.
Maksimum zırh.
Bundakini aldık mı? Almışız.
Maksimum gizlilik.
Hayda, sinyalci geliyor.
Alcatraz. Durum belli. Bize biraz zaman kazandı.
Maksimum zırh.
Kafasına kafasına vurmak lazım. Yaklaşmadan. Aha yaklaştı.
Maksimum gizlilik.
Kaç kaç kaç.
Maksimum gizlilik.
Bunun içine gidip roket almam lazım. Geldim abi, tamam.
Nano görüş devrede.
Böyle yapalım abi, dur. Düşmanları işaretlemem lazım yoksa nanayı yeriz gibi geliyor bana. Ölmek üzere bu arada sinyalci ama yine de şöyle etraftaki yaratıkları işaretleyelim abi. Ne olur ne olmaz. Buradaki roket atarları da işaretleyelim. Daha fazla taşıyamıyor muyuz? Tamam.
Maksimum gizlilik.
Nereye gitti? Ha, şurada karşıda. Gel bakayım buraya.
Maksimum zırh.
Kayıt noktasına ulaştıysak demek ki indirmişiz demek oluyor. Çok iyi. Çok iyi.
Tamam Alcatraz.
Aferin.
Geri çekil. Girişe geri çekil.
Aferin Alcatraz.
Çıkıyoruz. Hadi gidelim. Gidelim.
Tamamdır, geliyorum.
Barkley ile tahliye ol.
Buradan mı? Tamam.
Geçin efendim. Buradan gidiyoruz. Gidelim.
Ha, uçakla tahliye oluruz. Tamam abi. Okey. Bana uyar.
İnsanlara bildirin. Acele edin.
Giremiyorum.
Göz 4 yaklaşıyor. Aşağıda daha kaç adam var efendim?
Tepegöz 4, sen sonuncu olacaksın.
En son mu bineceğim ben? Ne olacak?
Ama herkesi götüreceğiz.
Anlaşıldı.
Bir şey oluyor. Bir şey çıkacak oradan.
Ah siktir.
Ne oluyor be?
Tepegöz 4, inebilecek misin? Biz tahliye için hazırız. Gelip...
Albay Barkley, size aksini önermek zorundayım.
Sen de kimsin?
Jack Hargreave. Albay gerçekten...
Bu askeri bir kanal.
Tanışma zamanı. Şu anda kabuslarınızın ötesinde bir biyolojik bölge yok etme silahına bakıyorsunuz. Alcatraz talimatlarıma harfi harfine uymazsa sen ve tüm adamların önümüzdeki 1,5 dakika içinde ölmüş olacaksınız.
Tepegöz 4, kolla kendini. Hemen harekat yüksekliğine dön.
Anlaşıldı.
Teşekkürler albay. Şimdi Alcatraz. Mızrak spor yaymak üzere ayarlanmış ama sistemlerin üstesinden gelinebilir. Kovandakine tırmandığın gibi buna da tırmanman gerekecek.
Yaratık mızrağını sabote et.
Arkadaşlar kaydettiğine göre bu bölümün sonuna gelebiliriz. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Çünkü uzayacak gibi gözüküyor. Riske atmak istemiyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok büyük destekte bulunmuş olursunuz benim için. Çok teşekkür ederim şimdiden. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.